Mirziyoyevga.
O'tiringlar, rahmat.
Buyurunuz.
Muhtaram <clears throat> Recep Tayyip Erdo'g'an janob oliylari, hurmatli do'stlar, xonimlar va janoblar.
Muhterem Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri, sayın dostlar, hanımefendiler, beyefendiler.
Siz aziz birodarimni va turkiyalik do'stlarimizni yana bir bor qadimiy Samarqand shahrida qutlashdan baxtiyorman. Samarqandga xush kelibsizlar.
Siz aziz kardeşimi ve Türk dostlarımızı bir kez daha kadim Semerkant şehrinde selamlamaktan bahtiyarlık duyuyorum. Semerkant, eski Semerkant'a hoş geldiniz.
Bugun barchamiz g'oyat quvonchli bir voqeaga guvoh bo'lib turibmiz.
Bugün hepimiz son derece sevinçli bir vakaya şahit olmaktayız.
O'zbek xalqining yaqin do'sti,
Özbek halkının yakın dostu,
nafaqat Turkiya olamida, balki butun musulmon dunyosidagi katta obro'y va nufuzga ega bo'lgan Turkiya prezidenti qardoshim Recep Tayyip Erdo'g'an janoblari O'zbekistonning oliy darajali Imom Buxoriy ordeni bilan taqdirlandi.
sadece Türk dünyasında değil, sadece Türk dünyasında değil, belki tüm Müslüman aleminde çok büyük itibara ve nüfuza sahip olan Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın kardeşim Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri, Özbekistan'ın üst düzey İmam Buhari nişanı ile ödüllendirildiler.
Ana shu yuksak mukofotni siz janobi oliylariga shaxsan topshirish menga ulkan iftixor bag'ishlaydi.
Böylesi yüksek mükafatı, ödülü siz zatı devletlerine sunmaktan son derece büyük iftihar duyuyorum.
Islom olamida muhaddislar imomi degan nom bilan shuhrat qozongan Imom Buxoriy hazratlari muqaddas dinimiz rivojiga qanday beqiyos hissa qo'shganliklarini barchamiz yaxshi bilamiz.
İslam aleminde muhaddisler imamı olarak şöhret kazanan İmam Buhari Hazretlerinin kutsal mukaddes dinimizin gelişmesine nedenli eşsiz katkılarda bulunduklarını hepimiz iyi biliyoruz.
Muhtaram prezident, ushbu oliy orden sizning islom ma'rifatini keng yoyish, dunyo miqyosida musulmonlarning manfaatlarini himoya qilish, ummatimizning birdamligi va farovonligini ta'minlash, diniy bag'rikenglikning qaror toptirish, yoshlarning ezgulik ruhida tarbiyalash yo'lida amalga oshirayotgan ulkan ishlaringizning munosib e'tirofidir.
Muhterem Cumhurbaşkanı, bu yüksek nişan sizin İslam aydınlanmasını tanıtma, Dünya çapında Müslümanların menfaatlarını koruma, ümmetimizin birlik ve beraberliğini, refahını sağlama, dini hoşgörüyü tanıtma, gençlerimizi iyi ruhla yetiştirme yolunda yaptığınız eşsiz çalışmalarınızın münasip takdiridir.
Xabaringiz bor, ikki ming o'n yettinchi yilni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining yetmish ikkinchi sessiyada jahon ahlini islom dinining insonparvarlik mohiyatidan, xususan Imom Buxoriyning ma'naviy merosidan keng bahramand etish haqida to'xtalgan edik.
Ha,
Anjumandagi nutqim, nutqim yakunlagach, siz aziz qardoshim menga alohida e'tibor ko'rsatib, chin dildan tabriklaganingizni esimda.
ha,
Imom Buxoriy hazratining mo'tabar nomi Birlashgan Millatlar Tashkilotining yuksak minbarlaridan birinchi bor yangragani haqida aytgan samimiy so'zlaringizni hamon yorqin taassurotlar bilan eslayman.
Haberiniz var, iki bin on yedi yılında Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nun yetmiş ikinci oturumunda dünya insanlarını İslam dininin insani mahiyetinden, özellikle İmam Buhari'nin manevi mirasından istifade etme konusunda bir e, konuşma yapmıştım. Bu e, konuşmam bittikten sonra siz aziz kardeşim bana, bana özellikle ilgi gösterdiniz ve içtenlikle beni kutladınız. İmam Buhari Hazretlerinin muteber adı Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın yüksek kürsüsünde ilk kez seslendirildi diye söylediğiniz o sözlerinizi hala güzel izlenimlerle hatırlıyorum. Ulu atamız,
Ulug' ajdodimiz rivoyat qilgan hadisi sharifda amallar niyatlarga bog'liq deb ta'kidlagan edi. Shu bois ham biz O'zbekistonda Imom Buxoriy bobomizning merosini chuqur o'rganish uchun Samarqand zaminida ul zotning nomida xalqaro ilmiy tadqiqot markazi va hadis ilmiy maktabini tashkil etdik.
Ulu atamızın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte ameller niyatlara bağlıdır denilmektedir. Dolayısıyla biz de Özbekistan'da İmam Buhari atamızın mirasını derinlemesine incelemek üzere Semerkant topraklarında bu zatın adını taşıyan Uluslararası Araştırma Merkezi ve Hadis Bilim Okulu'nu kurduk.
Yurtimizda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti samarali faoliyat ko'rsatmoqda. Shu o'rinda muqaddas dinimizning ulug' alloma va mutafakkirlarimiz ta'limotlarini o'rganish hamda targ'ib qilish borasidagi sa'y harakatlarimizni doimo qo'llab-quvvatlab kelayotganingiz uchun sizga alohida tashakkur aytaman.
Ülkemizde İmam Buhari adlı Taşkent İslam Enstitüsü etkin bir şekilde faaliyetlerini sürdürmekte. Bu vesileyle mukaddes dinimizi, büyük atalarımızı ve düşünürlerimizin öğretilerini inceleme ve tanıtma konusundaki bizim çabalarımıza desteklerinizden dolayı size özel teşekkürlerimi sunuyorum.
O'zbekiston xalqi sizning qardosh ellarimiz o'rtasidagi do'stona aloqalarni keng qamrovli strategik sheriklik darajasiga olib chiqish, o'zaro manfaatli loyihalarni samarali amalga oshirish borasidagi shaxsiy hissangizni yaxshi biladi va yuksak qadrlaydi.
Özbekistan halkı sizin kardeş halklarımız arasındaki dostça ilişkilerin kapsamlı stratejik ortaklık düzeyine yükseltme, karşılıklı menfaatlı projeleri etkin bir şekilde uygulama konusundaki kişisel katkılarınızı çok iyi biliyor ve yüksek takdir ediyor.
Barchamiz sizni jahon miqyosida tan olgan buyuk davlat va siyosat arbobi, donishmand va qat'iyatli rahbar, o'z xalqining fidoyi va oliyjanob farzandi sifatida hurmat qilamiz.
Hepimiz sizi dünya çapında itiraf edilen büyük devlet ve siyaset adamı, bilge ve kararlı, kendi halkının fidakarı ve âli cenap çocuğu olarak hürmet ediyoruz.
Sizning oqilona boshqaruvingiz davrida do'st Turkiya Jumhuriyati siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy gumanitar sohalarda olamshumul yutuqlarni qo'lga kiritib kelayotgani yaqin qardoshlaringiz sifatida bizlarni albatta quvontiradi.
Sizin bilge yönetiminiz döneminde dost Türkiye Cumhuriyeti siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel ve beşeri alanlarda alem şumul başarı, başarıları elde ediyor olduğu kardeşleriniz olarak bizleri elbette sevindiriyor.
Qardosh turk xalqining tarixi va bugungi kuni buyuk va men aminmanki, uning kelajagi ham albatta buyuk bo'ladi. Chunki Turkiya davlatining mana shunday kuchli va mana shunday uzoqni ko'ra oladigan, har tomonlama chuqur bilim va salohiyat sohibi bo'lgan ulug' yetakchisi bor.
Kardeş Türk halkının tarihi ve bugünü büyük ve ben eminim Türkiye'nin geleceği de elbette büyük olacak. Çünkü Türkiye Devleti'nin böylesi güçlü, böylesi basiretli ve her açıdan bilge, salahiyet sahibi ulu önderi, lideri var.
Hurmatli prezident, aziz do'stlar, biz ertaga turk dunyoning tarixida yangi davr boshlangan muhim anjumanni o'tkazamiz. Ishonchim komilki, umumiy til va madaniyatga, ajdodlarimizning boy merosiga, mushtarak intilishlarga asoslangan do'stlik va qardoshlik munosabatlarimiz yanada ravnaq topadi.
Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli dostlar, yarın biz çok önemli bir etkinliği gerçekleştireceğiz ve bu etkinlik halklarımız arasındaki dostluğu, ortaklığı pekiştirecek diye düşünüyorum.
Siz qadrli birodarimni yana bir bor o'z nomimdan, o'zbek xalqi nomidan samimiy muborakbod etaman. Sizga sihat, salomatlik, oilaviy baxt, saodat, mas'uliyatli va sharafli faoliyatingizda yangi yutuqlar, qardosh Turkiya xalqiga esa doimiy ravnaq va farovonlik tilayman.
Sizi bir kez daha kendi adıma ve e, halkım adına içtenlikle kutluyorum. Size sağlık, afiyetler, aile içi mutluluklar, çok önemli görevinizde sonsuz başarılar diliyorum.
Hurmatli do'stlar, endi oliy daraja, darajali Imom Buxoriy ordeni Turkiya Respublikasining prezidenti muhtaram Recep Tayyip Erdo'g'an janob oliylariga topshirishga ijozat bergaysizlar.
E, sayın misafirler, şimdi üst düzey İmam Buhari Devlet Nişanı'nı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Zatı Devletlerine sunmak için müsaadelerinizi istiyorum.
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni.
Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Fermanı.
O'zbekiston Respublikasi va Turkiya Respublikasi o'rtasidagi do'stlik va keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashga qo'shgan ulkan shaxsiy hissasi, ko'p qirrali hamkorlikni izchil rivojlantirish, o'zaro manfaatli qo'shma dastur va loyihalarni samarali amalga oshirish, shuningdek, qardosh xalqlarimizning ko'p asrlik birodarlik va hamjihatlik, o'zaro ishonch va hurmat ruhidagi aloqalarni chuqurlashtirish hamda islom dinining umuminsoniy mohiyati va ezgu qadriyatlarini faol targ'ib etish yo'lidagi alohida xizmatlari uchun Turkiya Respublikasi Prezidenti Rejep Tayyip Erdo'g'an janobi oliylari O'zbekiston Respublikasining oliy darajali Imom Buxoriy ordeni bilan mukofotlansin.
Özbekistan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki dostluğun ve kapsamlı stratejik ortaklığın güçlendirilmesine dönük büyük kişisel katkıları, çok taraflı işbirliğini istikrarlı bir şekilde geliştirme, karşılıklı yarar sağlayan ortak program ve projeleri etkin bir şekilde uygulama konusundaki katkılarından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri, Özbekistan Cumhuriyeti'nin İmam Buhari üst düzey nişanı ile ödüllendirilsin.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev.
Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev.
So'z Turkiya Respublikasi Prezidenti Rejep Tayyip Erdo'g'anga.
Konuşmak için sırayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletlerine veriyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim,
Muhtaram prezident, aziz qardoshim,
muhterem misafirler,
hurmatli mehmonlar,
sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
sizlarni eng samimiy tuyg'ularim ila, hurmatlarim ila salomlayman.
Fıkıh ilminin efendisi, aynı şekilde Kütüb-ü Sitte'de birinci sırada yer alan Sahih Buhari'nin her şeyi İmam Buhari adına özellikle bu kıymetli nişanın taram, tarafıma tevcihinden gerçekten çok çok büyük bir şeref duyuyorum.
Fiqh ilmining allomasi bo'lmish, bu fiqh ilmida birinchi o'rinlarda turadigan Imom al Imom Buxoriy hazratlarining nomini olgan ushbu qimmatli ordenning menga berilganligidan tufayli juda ham katta sharaf, faxr va g'urur bilan qabul etganman.
Fıkıhta ve hadis ilminde zirve bir isim.
Fiqhda va hadis olamida eng birinchi o'rinda turadigan ismdir Imom Buxoriy.
Milletim adına bu nişanı layık görülmem vesilesiyle gösterilen teveccühe teşekkür ediyorum.
Xalqim nomidan ushbu ordenni menga loyiq ko'rilganligi uchun va menga ko'rsatilgan ushbu hurmat va e'tibor uchun o'z minnatdorchiligimni izhor etaman.
Nişanın Türkiye Cumhurbaşkanı olarak şahsıma tevcihi, karşılıklı saygı, anlayış ve ortak çıkarlar temelinde her alanda gelişen ilişkilerimizin somut bir tezahürüdür.
Ushbu ordenning Turkiya prezidenti sifatida menga berilayotganligi o'zaro hurmat, o'zaro mehribonchilik va umum manfaatlar asosida har sohada rivojlanib borayotgan munosabatlarning aniq bir ramzi sifatida qabul etganman.
Bu nişanı ülkelerimiz arasındaki ezeli ve ebedi kardeşliğin güçlü bir sembolü olarak kabul ediyorum.
Ushbu orden mamlakatlarimiz o'rtasidagi azaliy va abadiy qardoshlikning kuchli bir ramzi sifatida qabul etganman.
Tabii kendisiyle ilk tanıştığım andan itibaren özellikle İmam Buhari'den birçok başlıkları tarafıma naklettiğinde ben hakikaten Şevket Mirziyoyev kardeşime farklı bir muhabbet beslemiştim.
Avvalambor shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, ushbu qardoshimni birinchi tanigan kunlarimdan boshlaboq Imom Buxoriy hazratlaridan, hadislaridan va uning fiqh va ilmlaridan menga doim sarlavhalar, menga doim o'rnaklar va misollar bilan menga murojaat qilganligi meni doim yuragimda alohida o'rin egallashiga sabab bo'lgan edi.
Tabii şimdi İmam Buhari adına bir üniversitenin burada kuruluyor olması gerçekten İslam dünyasına da çok farklı bir mesaj olacaktır.
Va bundan tashqari bu yerda Imom Buxoriy nomli ilmiy tadqiqot markazining ham barpo etilayotganligi alohida bu dunyo uchun, musulmonlar dunyosi uchun alohida katta o'ringa sazovor.
Bugün zaten bir heyet Türkiye'den, oğlum da dahil olmak üzere İbn Haldun Üniversitesi'nden arkadaşlar Taşkent'e gelmişler. Orada çalışmalar yapmışlardı.
Va bizni hay'atdan tashqari yana boshqa bir hay'at, o'g'lim bilan boshchiligida kelgan bitta hay'at Ibn Xaldun universitetining namoyandalari bilan Toshkentda bo'lib o'tdilar.
Önce insan anlayışıyla gerçekleştirilen bu reformlarla devlet adamlığını gösteren aziz kardeşim Şevket Mirziyoyev'e bu nişan vesilesiyle şükranlarımı sunuyorum.
Avvalo inson tushunchasi bilan amalga oshirilgan islohotlar bilan davlat arbobligini yaqqol ko'rsatgan aziz qardoshim Mirziyoyevga ushbu ordenni menga berganligi uchun o'zimni shukronlarimni va minnatdorchiligimni izhor etaman.
Kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine çıkardığımız ilişkilerimizi daha da ileri mertebelere taşıyacağımıza olan inancım tamdır.
Qamrovli strategik sheriklik saviyasiga olib chiqqan ushbu munosabatlarimizni birgalikda yana ham yuqori martabalarga va saviyalarga olib chiqishimizga ishonchim komil.
Büyük bir onurla taşıyacağım yüksek düzeyli İmam Buhari nişanını almaktan duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyorum ve Şevket Mirziyoyev kardeşimin şahsında tüm Özbek kardeşlerime teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Buyuk bir faxr ila Buyuk bir faxr ila, g'urur ila yonimda olib yuradigan ushbu yuqori darajadagi Imom Buxoriy ordenini olishdan men juda ham baxtiyor ekanligimni yana bir marotaba ifoda etgan holda aziz qardoshim Shavkat Mirziyoyev bosh barcha o'zbek qardoshlarimga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Hammalaringga hurmat va buyuk sevgim bilan salomlayman.
Biz tabii öğrencilik yıllarımızda özellikle İmam Buhari'yi Sahihi Buhari isimli Hadis eseriyle tanıdık.
Avvalambor shuni aytmoqchimanki, biz studentlik yillarimizda e, biz Imom Buxoriy hazratlari tomonidan e, to'plangan e, hadislar to'plami, sahih hadislar to'plami bilan juda ham yaqindan tanishganmiz.
Bir numaralı tabii hadis eseri İmam Buhari'nin eseriydi.
Va bu birinchi o'rinda turadigan hadislar to'plami ushbu Imom Buxoriy hazratlarining hadislar to'plami bo'lib sanalgan.
Bizim için en önemli kaynak eserdi.
Bu biz uchun eng avvalambor, eng muhim manba sifatida qo'llab kelingan bir kitob bo'lgan hadislar to'plami asari.
Herhangi bir hadis arayacaksak önce İmam Buhari'nin Sahih Buhari adlı eserine bakardık.
Agar bironta bir hadisga murojaat qiladigan bo'lsak, biz avvalambor ushbu Sahih Buxoriy hazratlarining, Imom Buxoriy hazratlarining ushbu sahih hadislar kitobiga murojaat qilganmiz.
Tabii aynı şekilde ardından yine Sahih Müslim vesaire onlar da geliyor idi.
Albatta Imom Buxoriy hazratlaridan keyin ham e, hurmatli hazrat Muslim hazratlarini ham hadislari ham e, alohida e, joy oladi va buning ham hadislarini biz e, keng ishlatganmiz.
Tabii şimdi kardeşim burada böyle bir üniversiteyi hele hele kurduğu zaman inanıyorum ki burası çok ciddi bir ilmi merkez ve bir çekim alanı olacaktır.
Va ishonamanki, ilmiy tadqiqot markazi barpo etilgandan keyin ushbu markaz juda ham o'zini tortuv, tortadigan kuchi bilan juda ham ko'p insonlarni o'ziga jalb qiladi va bu yerda juda ham jiddiy masalalar hal bo'ladi.
Çok önemli bir adım attı.
Juda ham
Kendisini tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Sağ olsun.
juda ham katta va muhim qadam tashladi va bundan tufayli men juda ham tabriklayman, sidqidildan muvaffaqiyatlar tilayman, sog' bo'lsinlar.
Xonimlar va janoblar, davlat mukofotlarini topshirish marosimi yakunlandi.
Hanımefendiler, beyefendiler, devlet nişanını sunma töreni tamamlanmıştır.